Gösteri sanatları, görsel sanatlar ve tasarım dalına geçiyoruz. Bu dalda bu yılki ödülümüzün sahibi Sayın Dilek Türker hanımefendi. Tam 52 yılını sahne tozuna bulamış bir tiyatro ikonu. İzleyenlere işte sanatçı dedirten güçlü anlatımı, sahne enerjisiyle büyüleyen bir oyuncu ve yönetmen. Sayın Dilek Türker, 1964'ten bu yana duraksız çalışmaları, yurt içinde ve yurt dışında sahneye koyduğu ve sahne aldığı oyunlarla Türk ruhunu dünyaya tanıtan aktiviteleriyle Türk tiyatrosuna yaptığı katkılarından dolayı Evrensel Kardeşlikten Dünya Barışına Çağrı ödülüne layık görülmüştür. Sayın Dilek Türker Hanımefendi'ye ödülünü vermek üzere Şehir Tiyatroları sanatçısı Sayın Hüseyin Köroğlu'nu davet ediyorum.
Sevgi, kardeşlik ve barış. Bu üç kavramla ilgili bu akşam bilgilendik, geliştirdik kendimizi ve bana böyle bir ödül verildi. Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum. Çünkü bu ödülü verirken şu dendi: hizmet etmek, Atatürk devrimleri, ilkeleri, laik hukuk, Türkiye Cumhuriyeti adına hizmet vermiş sanatçılar, bilim adamları ve görevliler için veriliyor dendi. Layık olmaya çalıştım.
Buraya gelirken bu topraklar aşıklar toprağı. Tabii ki sevgi ve barış. Sevgi ve barış aslında bu topraklarda var olmak zorunda ve var olmalıdır. Ama kaygılarımızı tabii hepimiz dile getiriyoruz. Son derecede kanlı bir imtihandan geçiyor bu topraklar. Ve biz kaygılanıyoruz. Ve ben sanatçı olarak Atatürk devrimlerinin ve Cumhuriyeti'nin bir aşığı olarak kaygılanıyorum. Neden? Çünkü özgürlük istiyoruz. Niçin özgürlük? Güzeli aramak ve barışı sağlayabilmek için düşüncelerimizi anlatma özgürlüğü istiyoruz. Ve bugün görüyoruz ki, duyuyoruz ki yine Atatürk'ün kurduğu bir gazetenin köşe yazarları tutuklanıyor. Bu kaygılandırmıyor mu sizi? Beni çok kaygılandırıyor. Bunları düşünmek lazım. Düşünmek lazım ve kardeşliği ve barışı sağlayabilmek için bu toplumda gerçekten barışı, bilgiyi, aydınlığı, sanatı, felsefeyi yaşatmak lazım. Felsefesi olmayan bir toplumda barış ve sevgi kavramlarını nasıl içselleştirip nasıl hayatımıza katabileceğiz? Bunları tekrar düşünmek üzere hepinize çok teşekkür ediyorum. Var olunuz. Ben Atatürk'ü ve Cumhuriyet'in değerlerini ve devrimin ilkelerini unutmayacağız biliyorum ve bu aydınlık yolda barışı da, sevgiyi de, kardeşliği de başaracağız diye düşünüyorum. Hoşça kalın.
Efendim geldik müzik dalına.